Vay vay vay. Ulan ben de sanattan anlıyorsam ki A plus bir insanım. Avrupalı buna bayılacak Ferdim.
Var mı isteyen isteyen haber bir şey?
Haber geldi, duydum bir şeyler de. Eski kulak kesiklerden kim kaldı be Ferdi? Bir Van Gogh var, bir ben varım.
İyi iyi. O zaman Kandemir abiye 100.000 civarı falan diyorum ben.
100.000 civarı olur ama acık bekleyeceğiz. İçmedin işkembe, kelle paça söyleyeyim mi sana?
Ya tokum Tuncer tokum, sen de sabah sabah nasıl içiyorsun bunu ya? Mideni yakacaksın oğlum.
Asıl sabah sabah içilir la bu. Ayıltıyor adamı. Karlos'um nerede benim olsa kesin içeride.
Tuncer.
Hı.
Bak bir de bu var.
Bu ne la? Nereden buldun lan bunu? Oğlum asıl kıymetlimiz bu ya ya. Gollum hep seni arıyor. Neredesin sen bu zamana kadar ya? Bu ne la?
Yalnız Tuncer bu aramızda kalacak ha. Kimse bilmeyecek bu yüzüğü.
Neden, niçin, nasıl, niye haberi olmuyor? Kandemir abi görmedim bunu.
Yok görmedi. Ben onlara sürpriz yapacağım bak. Tuncer Allah aşkına hayatında bir kez bir gazozun Allah aşkına sır tut tamam.
Tamam lan tamam. Sen öyle diyorsan vardır bir bildiğin de bu ne la?
İyi ben kaçıyorum hadi. Önce çorba sonra tablo sonra yüzük.
Verdi. Bir ekmek banaydın şunun suyuna. Ya gözünü seveyim ya. Kemiklerin kuvvetlenir ya. Bir ekmek bana şuna ya.
Ver bana can ver ver. Sirke dök ama biraz ya sirke.
Var içinde sirke. Döktüm sirke.
Sabah sabah.
Oğlum, biraz düzgün sektir. Futbol acayip derecede hayata benzer. Yani bir nevi denge meselesidir.
Servet amca, sen profesyonel olarak sahaya çıktın mı hiç? Bir kere anlatmıştın.
Çıkmaz olur muyum tabii? Şeref Stadı'nda çıktım. Yaşı 45'ten küçük olanlar biraz zor hatırlarlar Şeref Stadı'nı. Şeref Stadı Ortaköy ile Beşiktaş arasında Çırağan Sarayı'nın yanında bir yerdeydi. Ortaköy tarafındaki kaleye bir gol attım. Seken topun gelişine çiçek.
Şeref Stadı niye yok oldu peki?
Nerede şeref kaldı ki stadyumun adında kalsın be yavrum? İnsan dünyaya şerefiyle gelir halbuki. Bütün şerefsizler şerefsiz olmadan önce şerefli birer çocuklardı. Sonra büyüdüler de şerefsiz hale geldiler. Namusu ve şerefi ölene kadar korumak. İşte bütün mesele budur. Bir kaybettin mi her türlü kötülüğe, pisliğe bulaşıverirsin. Öyle şeref gazeteden kupon keserek alınmaz. Bir insanda ya vardır ya yoktur.
Vay be. Amcaya bak ne güzel konuştu ha. Her mahallede böyle bir adam olsa ülke kurtuldu işte.
Bize bakıyor galiba.
Kızlar, sizi ilk defa görüyorum mahallemizde. Birilerine mi bakındınız yoksa? Bakışlarınızda very interesting durumlar var. Ben öyle seziyorum. Hayrola, yeni mi taşındınız siz bu mahalleye?
Söyleyelim mi?
Vallahi amcacığım biz pazar yerleşeceğiz kısmetse.
İyi, güle güle oturun.
Çok sağ ol amcacığım.
Welcome to bizim mahalle. All right.
Sağ ol. Görüşmek üzere. Selametle kal. Ne güzel adamsın ya.
Gerçekten her şey için çok teşekkür ederim.
Ne demek efendim, rica ederiz. Ha, bu arada başınıza gelene çok üzüldüm. Büyük geçmiş olsun.
Enişte, yengeme randevu vermiyor mu? Sık sık buluşmanız lazım. Tanıyın birbirinizi. Baş başa kalmanız lazım.
Maşukam, yengem senin içeride işin yok mu? Fatma ablası al hadi sen Maşuka'yı.
Gerçekten Maşuka Hanım lafı ağzımdan aldınız. Laf gelmişken hazır bir çay içelim mi Boğaz'a nazır?
Çay mı? Boğaz'da. Olur tamam.
Talip abi çıkalım mı?
Tamam Ceyhun. Görüşmek üzere. Her şey için gerçekten çok teşekkür ederim.
Görüşürüz efendim. Ay, ay okumadım Ceyhun, okumadım anne bugün dur.
Buyurun.
Tschüss.
Tschüss.
Doğru söyle. İkisini birden okudun değil mi? Nasıl değilsin sen yenge?
Şimdi sana üfleyeceğim Maşuka. Gel üfleyeceğim sana. Sen beni delirttin kız artık. Bak hala temizlik borcu var. Hala
Hayır, hiç de bile. Ben iki tane bir banyoyu temizledim, iki tane bulaşık borcu oldu saymış oluyor.
Nerede temizledin? Sen sarı.
Ne yaptınız kızım Ferdi'yle?
Yine hiç yüz vermiyor. Gerçi bu sefer ben de biraz atarlandım. Yani beni Ceyhun'dan kurtaramadıktan sonra ne desek boş.
Ya bir şey diyeceğim, iyi diyorsun, hoş diyorsun da yani hep aynı şeyden kavga ediyorsunuz. Ben bizimki bir delilik yapacak diye çok korkuyorum vallahi.
Kızlar, ne fısıldaşıyorsunuz bakayım?
Abim biz ne konuşacağız ya, kız muhabbeti. Kış modası abi.
Yani.
Etek mi şort mu? Yani.
Aa, şunu versene.
Ay bak geldi varoşum bebişim. Bak birader var mısın lan iddiaya? Ben diyorum ki bu çocuk kaputun üstüne çıkar, 2 dakika bizimle birlikte gelir. Ne diyorsun?
Ben de diyorum ki bu civciv 30 saniye durur, sonra korkup iner abiciğim.
O zaman 2 dakikanın üstü benim, altı senin. 10.000. Kabul mü?
Tamam, sen kaşındın.
Ay! Dur bakayım dur. Lan koçum! Aslanım! Senin adın ne?
Samet.
Samo! Aslanım benim, Samo'm benim be, aslanım benim be. Bak şimdi, bak bak Samo, bak şimdi. Buradan ne çıktı? Hop 100 çıktı, şanslısın. At bakayım cebine, bu senin. Şimdi anlaşma şöyle. Sen şimdi buraya geleceksin, oturacaksın, tamam mı? Eğer burada 2 dakika oturursan sana 1000 daha vereceğim.
Ne yapıyor lan bu?
Aa, abi çocuğu arabaya oturtuyor bu.
Kapış mı?
Kapış.
Aslanım benim be, inmek yok ama, tamam mı? Sakın inme ha, tamam mı? Çek şunu çek. Instagram'da var ya en az 10.000 like diyorum.
Bu sefer kaybettin Karahan.
Öyle mi? 10.000'i hazırla paşam. Ay! Hop!
Ay ay ay.
Hop! Ulan düştü lan çocuk.
Manyak herif, çocuk düştü abi, baksana.
Ben bunun tekerini bıçaklarım yalnız.
Ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Ulan 10 binimi hiç ettin sen benim be. Ulan 10 binimi yedin sen benim be. Samo ne yapıyorsun be oğlum be? Ha, ne yapıyorsun sen var ya anca can silersin ha. Seni be. Senin ben senin be. Ulan senin var ya ben senin be.
Bir şey oldu mu lan çocuğa?
Ne oldu? Ya ne olacak be? 10 bini veririz sana, ne olacak? Orada mı abi?
Orada oturduk. Sen şuraya al. Oğlum iyi misin? Dur dur. Tamam babacığım. Oğlum iyi misin?
İyiyim, bir şeyim yok.
Bir şey oldu mu yoksa?
Evet iyiyim.
Canım benim. Acıdı mı canın?
Yok acımadı.
Korktun mu kuzum sen?
Evet çok korktum.
Oh. Aç mısın sen?
Hadi gel bir şeyler yiyelim hadi.
Kim lan bu şerefsiz?
Abi bunu hatırlıyorum ben ya sosyal medyadan. Karhan Hanut bunun adı. Bastır Karhan diyorlar buna. Abuk subuk iddiaları girip paylaşıyor.
Yeni hedefimiz bu züppe. Yürüyün ofise.
Para gırla millette ha. Talip abi kolay gelsin.
Eyvallah Ceyhun, hoş geldin.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyidir. Nedir durumlar?
Ya evde kırılan dökülen bir şey yok. Her şey yerli yerinde.
İyi zaten biz de şimdi detaylı bir araştırma yaparız abi. Esra, sabah gelen ekiple bir konuşsana sen ya.
Tamam ben o zaman içerideyim.
Tamam.
Talip amca, sihirbaz mı geldi?
Yok yavrum, polisler geldi.
Ne sihirbaz abi?
Çocuk işte.
Adın ne bakalım senin?
Kıvançcan.
Kıvançcan, ne kadar yakışıklıymışız.
Kıvanç'ım hadi odamıza gidelim. Sihirbaz gelmeyecek.
Sen öyle san, hep geliyor.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?